Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S oynuyoruz. Yusuf da yanımda. Evet arkadaşlar, şu an sarılar benim. Beyazlar o. Kaç takım.
Hiçbir şey yok adam.
Bundan sonra ben yenersem tekrardan oynayacağım. Yusuf daha sonradan.
Hayır, yenersen tekrar oynamayacağım.
Oy direkt.
Penaltı. Penaltılarda oynayacağız da.
Yo, oynayacağız. Röveşata dönecektim.
Ben,
Penaltı. Penaltı.
ben kullanayım mı?
Sarı kart yedi. Ben kullanacağım.
Ben kullanayım.
Hayır, benim maçım.
Ama bak ben sana faul kullandırdım.
Ama o faul değil. Bunda gol atabiliyorsun ama onda atamıyorsun. Çok vurdum. Çok vurdum.
Ben vursaydım goldü.
Ya git oğlum. Sen de serbest vuruş abanacaktın.
Bu ne zor artıyorlar. seksen üç. seksen dört. Oğlum ne hızlı artıyorsun? beş. altı.
Bir şey yapmadım. Oliveira çıktı.
seksen altı. seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz.
Oğlum ne yapıyorum la ben?
doksan. üç dakika. Şut çek.
Ha, oradan şut mu çekilir? Geri zekalı.
Sen buradan şut çekmiştin, gol olmuştu. Ya nereye gidiyorsun?
Faul. Yok, maç bitti. Yendim. Keşke penaltıyı da atsaydım. Tekrardan oynuyorum. Yenen tekrardan da. Yo işte taş kağıt makas yaptık, sen yenildin. Maçın oyuncusu seçildi. Gösteri maçı. Bak. Bu bizim kadro. Kadro ne bok gibi.
Değiştir.
Dur. Ben sana kadro yapmadım. Çık.
Penaltı vuralım.
Transferler.
Penaltı vurak. Olur.
Dur bir maç bitsin. Bu maç bitsin. Tamam. Penaltı yapak.
Tut.
Sırası.
Alçak vuruştu. Zaten düz gidecek. Aa.
sıfır sıfır.
Adam oyuncusun konuşmak ya.
Gol.
Değil.
Gol.
Gol değil.
Gol.
Çıkarttı.
Ha.
Ağlama.
Gol.
sıfır sıfır Yusuf.
Hayır, adam gol attı. Diğer adam. Mavili var ya.
Tam olabilir. Ananı satayım, çok abandım ya.
No şok.
Atıyorsun, atarsan bir sıfır. bir sıfır gol.
Ah, gol. bir sıfır yeniyorum.
Yine çıkacak yo. Gol.
Değil.
Gol.
Üstünden geçti.
Gol. Geçmedi.
Üstünden geçti.
Geçmedi gol.
Ya bak buradan geçti.
Yok gol.
Buradan geçti.
Gol.
Buradan geçti.
Gol.
Vallahi oradan geçti.
Gol.
Kur'an.
Gol Yusuf ağlama ya. Şak sesi geldi.
Tamam iki. iki bir. Mal nereye atıyor? Çıktı.
Allah. Kaleci uçmadı. iki bir. iki bir. Ben daha. Oğlum onu kurtarmasak da olur.
Oğlum bizim alçak. Yeah, iki bir hale.
Nasıl kurtardı onu? Muslera mı bu ya?
Gol. Aa.
Değil direkt.
Direkt oldu ya. Bu
Oğlum ben Panenka deniyorum, adam tutuyor.
düzelmiş. Ver.
Panenka vurdu. iki bir halen.
Ben ne diyorum?
Hı. Oğlum adama gol atamıyoruz.
Aa! Ama şey yanından geçiyor, adamın kafasına geliyor. Böyle bir şey olur mu? Rezil.
Ne alaka?
Çakalaka, çikolata, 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 çikolata.
Çikolata. iki iki.
<gasps>
Atamayacak. O taktiği de benden çaldın. Uy! üç iki.
Gol, gol, gol. üç iki, üç iki, üç iki adam ol. üç bir, üç iki, üç bir, üç iki.
Ananı satayım, doksana gidiyordu.
Oy değil. Kaleci Muslera. Ah.
Sen niye ortasına atıyorsun?
İşte atamaz mıyım?
Direkt. Brosar. Ananı satayım.
Peneka gol değil. Ver oğlum.
üç üçe.
Ne üç oğlum, üç iki.
Ha tamam. üç iki.
Mal nereye at? Düz at, düz at, düz at. Düz at.
üç üç. Penaltıda atamayacaksak yani. Yusuf.
Şuraya. Gol dört üç. Dört üç. Dört üç. Düz at. Düz at. Mal mısın? Düz at dedim.
Bana bir daha mal dersen seni mala çeviririm.
<laughs> Tamam tamam.
Niye kurtarmıyorsun?
Ya kurtaramadım.
Uçmadın bile.
<laughs>
dört dört.
Dört üç oğlum, ne alaka? <coughs> Yavaş. Oğlum ne kısa olmuş ya, yedi. yedi dakika olmuş.
Oğlum uç ya uç uç. Kaleci nasıl kaleci? Atamadım. Atamayacaksın. Evet yine üstüne vurdun.
Hayır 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 hayır. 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 Gol atma.
dört dört. P altı delta. Oy! Nasıl kurtardın?
Dört dört.
Yine orta, ortasına mı attın ya? Değil.
Aa! Hayır. Hayır. doksana zıpladım ha.
Kamara.
Bir şey vuralım mı?
Ne?
Ee, he?
Serbest vuruş. Tamam serbest. Bundan sonra serbest vuruş. beşte biter ha.
Neyse sen gol at. Ben bir yekten yapacağım.
Al.
Ben bir yekten yapacağım.
Serbest vuruşlar benimdir. Yenerim. Değil.
Hayır. Kurtar kurtar şunu. O atamaz zaten bu.
Hadi at bunu. Oğlum nasıl atamadın ya?
Hop.
Atamayacak. Atamayacak, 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 atamayacak.
Bitti.
Yendim. bir sıfır. Serbest vuruşlarda da Tamam. Serbest vuruşlarda başlayalım. Serbest vuruşlarda beş tane atıyoruz. Kaç tane girerse tamam mı? Hatta on tane.
beş.
beş. on, on oğlum. beş ne?
beş. beş.
on.
beş.
on.
beş.
on.
beş.
on.
bir. iki olacak. iki. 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 iki oldu. iki. iki.
Oy oğlum bu kaleci ne?
üç. dört.
dörde atıyorum.
dört.
Sıçma.
dört mü?
Bu dört. dörtte sıfır. Yo, dörtte bir. Ne güzel gol.
beş. altı.
Yok. altıya atıyorum. beşte bir. altıya atıyorum şu an.
Şu an altı atıyorsun zaten. yedi değil ki.
Oy!
Değil. yedi, sekiz,
Sen, sen belki de hiç atamayacaksın Yusuf.
sekiz.
Ne oynuyorsunuz?
Video çekiyoruz.
Ne videosu? Gelsene. Sus ama burada yatakları toplayacağız.
Tam toplayın siz, bir şey olmaz.
Ses.
dokuza attım. dokuzda iki.
Gelsene İkra.
dokuzda iki.
Arkadaşlar sesimizi kapatmak zorundayız.
Yok arkadaşlar, kapatmak zorunda değiliz.
Evet.
Başlayacağım videomuza da.
Ya bir susun susun, video
Ne?
onda iki.
çekiyoruz.
onda iki. Sen kaç atacaksın?
Aa.
At.
Ya sanki dövüldüm ben dün akşam ya.
bir sıfır. Aman birde sıfır.
O kadar yorgunum ki. Kanka ne yaptınız yatakta bana?
Ah.
ikide sıfır.
Feci şeyler. Ya. Hayalin olmayacağı şeyler. Kanka
O.
Değil.
valla ortanızda yatmak çok kötü.
üçte sıfır.
Benim o
Hmm.
dörtte sıfır.
Aa.
Nehrim o gel yine.
beşte sıfır.
Ya buralar çok sıcak ya. Ne?
Oraya kadar.
Teyzem şampuan geçsin, kafamı yıkamak istiyorum ya.
altıda sıfır.
Ya biz
yedide sıfır.
Lord.
sesini kıs. Elif abla sesini kıs.
Tamam sen dedin diye kısıyorum.
sekizde sıfır.
Benim story'min şarkısı var ya. Hazırla. Benim gelmez
dokuzda sıfır yenildim. Ben iki tane attım.
bir çiçeğim ol gel.
onda sıfır.
Hayır.
bir bir.
Ya iki az önce şu oturmadan çok sıkıldım ha.
bir bir. Şimdi ben atıyorum.
bir sıfır oğlum.
Ben bak benle Berra var
Nasıl?
Sen
Bir
burada.
yeniliyorsun ya.
penaltıları sen yendin. Bunu ben yendim.
Görüyor musun? Evet çok kıskandım.
Ha, bir bir.
Kıskanç.
Kaç?
Oraya getireceğim en güzel fotoğrafımı böyle koyacağım.
Bu sensin. E, evet.
Ay sen hazırlayacaksın. Şu kimin?
Ama burada niye anlaştın?
Şu senin mi?
Yusuf atıyorum.
Aç.
Yusuf kemik torbası.
Bak gel ki gel ki kanıtın olsun.
Kemik torbası. Kemik torbası. Ya öyle deme çocuğa.
Yusuf gel.
Ama kemik torbası. Saçma sapan konuşma.
Arkadaşlar Yusuf çok zayıf. Bu sayılmıyor arkadaşlar. Ben atmadım çünkü.
Saçma sapan konuşma.
Yusuf gel.
Ay çok zayıfsın Yusuf.
İkra hoş değil.
Neyse arkadaşlar ben atıyorum.
Kendine gel.
Aa.
Sen de aptalsın ama kimse sana aptal demiyor.
Bence de Elif abla.
Kalk. Kalk.
Oy! ikide sıfır.
Evet aptal. Sen misin? Değişiyor.
Yapma. Ağzında kokuyor.
Ne yapayım?
Ama bana Elif abla öyle demek istemiyor, tamam.
<laughs>
üçte sıfır.
Bence sen kendi hareketlerine bak.
Huhu.
Hoş değil. Küçük çocuklara da öyle demek de hoş değil.
Ya of.
Çocuklar.
Varsa orada adam.
Olsun, hoş değil diyorum.
Topla şimdi ben sana yardım etmeyeceğim.
Daha neyiz el.
El penaltı hocam. Penaltı hocam.
Kalk.
Yardım
Şunu
Hocam
O gol.
etmeyeceğim.
penaltı.
dörtte bir.
Ya. Ya şımarıklık
Beşte bir oyun geç.
dört.
yapma. Kalk, sen beşinci sınıf mısın ya?
Beş.
Evet.
Kalkar mısın?
Yo o ikinci sınıf Berra.
Eşofmanı bile daha uzun senden.
Sen dedin diye kalkmıyorum.
Daha uzun.
Ben altıncı sınıf oldum Elif abla, ayıp ediyorsun.
Nasıl katlamışsın ki? Bu ne ki yani Elif?
Susarsan, doğru düzgün katlarsan katlanacak zaten.
Bir dakika.
Ya niye bozdun?
Ya bırak sen bırak.
Oy doksan.
Sen çok güzel katlarsın sen onu.
doksan.
Değil.
Vallahi doksan.
Gol mü?
beşte iki.
Neyse.
İzle izle.
Gerçekten bu koltuktan rahat uçuyor.
Oy altıda yok.
Burada mı yatsın?
Yataktan
altıda üç.
Evet bu arada.
Hayır, hayır, hayır.
Teyzem çok iyi yeri kaptı ya.
Tam sanki bir puan da bana verdin.
O teyze teyzem nerede güzel yer var oraya katlayın.
İki, iki bir.
Teyzem burada mı yatsın sen teyzem?
Ben yiyorum şaka.
Oy nasıl oğlum? Neuer mi bu ama?
Gerçekten rahatmış
Kaleye uzanık.
Ee,
Kaleye, kaleye, kaleye uzanık.
ya.
sekizde üç.
Kaleye uzanık.
Bu sekize atıyorum.
Kale, kale,
Yatakları nasıl yapabiliyorum?
sekize atıyorum ben şu an.
kale, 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 kale. Kale, kale, kale.
Oy. sekizde dört.
Beş.
Üç kişi dedim ki iki kişi üç yatakta nasıl yatabiliyoruz anlamıyorum.
sekizde beş, evet. beş tane mi attım? dört tane mi attım?
Dört herhalde. Beş de olabilir.
Elif üç kişilik yatak var mı?
Dört beş arası şu an.
Bak şurada yatıyorsun, ben çalışıyorum,
beş.
Dört beş arası.
farkında mısın? Hoş değil.
Onda altı. Onda altı geç de gerek.
Ay nasıl ya?
Gördün mü? Ben böyle çalışırım işte.
Şunlar nereye gidecek?
Ah.
Ya bu bir sürü
Özel bir.
Yine barajı geçti Yusuf olsun.
minder var. Bu ne ya? Şu minderler hangi sıraya göre diziliyor ki? Hiç bilmiyorum.
Uy, ikide bir.
Teyze.
Oo.
üçte iki. üçte bir.
Ha bunlar bununmuş.
Ya.
dörtte bir.
Bum. Adam.
beşte bir. Kazanamadı. altıda bir.
Aa. Ben gol zannetmiştim.
yedide bir.
Ya nereye vuruyorsun? Çakal.
sekizde sekizde iki.
Bum.
dokuzda iki.
Buna.
Kazanamadım. onda iki.
Bum.
onda iki.
Go up be.
Şimdi ben iki bir. Yusuf iki bir. Ben yeniyorum.
Bir birler <laughs> şaka.
Şimdi serbest vuruş yok. Şey yapak mı?
birde sıfır.
Bir de sıfır.
Yapma. Saçımı bozdun, düzle. Tamam dur. ikide sıfır. Sayılmaz o ikinci. birde sıfır.
Hayır sayılır.
Sen benim saçımla oynadın mı? Ben atamadım.
Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım? ikide sıfır. üçte sıfır, üçte sıfır, üçte sıfır, üçte sıfır, dörtte sıfır, dörtte sıfır, dörtte dörtte sıfır, dörtte sıfır, dörtte sıfır, beşte
Ya.
Yusuf gel üstün giy.
sıfır.
Annen geliyor, gidiyoruz araba bakmaya hadi.
beşte sıfır.
Bu koltuğu da güzel düzeltin.
Araba.
Kalk o koltuktan. Kalk Ömer, sen de kalk.
Anne dur.
Koltuğu katlamamız lazım. Kalk katla sonra otur. Üstünü giy.
Aman dur.
Üstünü giy üstünü.
Nerede giyeyim?
Orada giy işte. Yusuf nereye gelirsen giy işte.
beşte sıfır. altıda altı atıyorum arkadaşlar.
Nerede giyeyim?
altıda sıfır.
Ömer sen çık odadan. Ömer sen.
Tamam ben sana bakmıyorum, sen giyin.
<laughs> Tamam bakarsın şimdi.
Donun pembe mi?
Mavi. Bak.
<laughs> Mavi don. Benimkisi de siyah.
Yemin et.
Vallahi şimdi gösteririm. Oğlum sekizde sıfır çok kötü atıyorum.
sekizde sıfır, sekizde sıfır, sekizde sıfır, sekizde sıfır.
dokuzda sıfır.
Sıfır mı?
Hiç atamadım.
Keltoş, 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 keltoş.
Oğlum lan hepiniz.
Attın. Attım bırak. Attın.
Tamam onu, onu atıyorum şimdi. Oy onda bir. Çok iyi attım.
Aynen.
Vallahi. Attım. Allah Allah Kur'an çarpsın.
Tamam.
Tamam, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yine Yusuf'u ben yendim her zamanki gibi. P U B G, e, car parking, futbol oyunları, her şeyi de yeniyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone
P U B G'de ben yeniyorum la yalancı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye.